Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce Instagram sayfası açtık. Tatar Sedat 34 diye. Açıklamayı linke atacağım. Linki açıklamaya atacağım. Oradan Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Şimdi bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün havası sıcak. Bildiğiniz gibi bu bela virüs yüzünden sokağa çıkma yasağı var. Biz de evdeyiz. Evde kalıyoruz. Siz de herkesin sağlığı için, kendinizin, sevdiklerinizin, ailenizin sağlığı için lütfen siz de evde kalın. Şimdi bugün kuşlara banyo yaptıracağız. Fakat banyo yaptırırken bazı püf noktalar var. Yani benim uyguladığım ve birçok insanın uyguladığı. Şimdi onları göstereceğim size. Hem böylelikle boş zamanımızı değerlendiriyoruz, hem de sizlerle birlikte vakit geçireceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey var. Ben şöyle fıçılar var. Bu fıçıları, yani fıçı değil bidon. Bunları ikiye kestim. Banyo yaptırmak için, temiz su koymak için. Şunları şöyle koyalım. Şimdi bir böyle dursun böyle. Şimdi ben bir çeşmeyi açıp geleceğim. Nasıl?
Evet.
Evet arkadaşlar, çeşmeyi açtık. Bakın önemli nokta. Arkadaşlar, elma sirkesi. Bu elma sirkesi ya, kuşların tüylerine çok iyi geliyor arkadaşlar. Tüylerine böyle kırıklar, işte tüylerinde ayrılmalar falan varsa onlara çok iyi geliyor. Tüyünü parlatıyor. Parazitlerden koruyor. Bolca bir elma sirkesi attık. Bir de arkadaşlar çamaşır suyu. Çamaşır suyu da bakterilerden, mikroplardan korumak için az bir şey atıyoruz yalnız çamaşır suyunu. Gördüğünüz gibi. Hafif de böyle bir karıştırıyoruz. Ya bu elma sirkesi çok faydalı. Bilmiyorum, özellikle elma sirkesi kullanıyoruz. Yani başka sirke olur mu deseniz olur herhalde. Fakat elma sirkesi kullanıyoruz. Biz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bakın elma sirkemizi attık. Şöyle. Bu tüylerini onarıyor. Bir de tüylerine iyi geliyor arkadaşlar. Böyle tüyleri falan parlıyor. Temizliyor yani. Bildiğiniz gibi bu zamanlarda bu virüs nedeniyle yiyeceklerimizi, meyveleri veyahut da özellikle sebzeleri elma sirkesiyle duruluyoruz evde. Marketten falan aldığımız zaman hastalıklardan korunmak için elma sirkesiyle duruluyoruz. Niye duruluyoruz? Mikropları öldürsün diye. Bu da tüyündeki mikropları öldürüyor arkadaşlar. Bu da hastalıklara karşı koruma çamaşır suyu. Çok az bir şey koysanız yeter. Yani koymasanız da olur da ben koyuyorum. Hem lekeleri falan da alıyor. Şimdi suyumuzu doldurduk arkadaşlar.
Fazla doldurmaya gerek yok. Siz de böyle leğen veyahut da fıçı bulup böyle şey yaparsanız güzel olur. Bunlar bende var, senelerdir kullanıyorum bunları. Hayvanlar rahat rahat yıkanıyorlar. Bu kadarlık yeter. Çeşmeyi kapatayım. Kuşlarımızı salacağız. Evet. Çeşmeyi kapadık. Sular hazır. Sandalyemiz, masamız da hazır. Şimdi de kuşlarımızı salalım. Havası da bugün çok güzel ha. Acayip güneş var. Sabah uçurduk kuşlarımızı. Şimdi uçurmak istemiyorum. Şöyle bir açalım kapımızı. Kuşlarımız içeride. Uzun zamandır da banyo yaptırmıyorum kuşlarıma. Artık banyoyu bilirler mi, bilmezler mi? Göreceğiz bakalım. Kuşlarımız arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet iyi durumdalar. Şimdi onları dışarı çıkartalım. Az bir şey de yem atalım ki dışarı çıksınlar. Karınları açtır onların. Buğday veriyorum arkadaşlar. Bu kuşları uçuracağız çünkü. Şöyle yemi atalım. Gel. Bakalım şöyle sandalyemize oturalım. Bekleyelim. Şimdi banyoyu yaptırıyoruz ama banyonun da tabi bir sebebi olmalı. Banyoyu yaptırıyoruz. Kuşlarımız rahat etsin, tüyleri düzgün olsun diye arkadaşlar. Şimdi biraz ben videoyu durdurayım kuşlar çıkana kadar. Kendileri çıksınlar. Evet arkadaşlar, kuşlarımız çıktı. Ama kuşlarımızı yaklaşık 6-7 aydır yani affedersiniz banyo yaptırmadık kuşlarımıza. Bilmiyorum. Bunların da çoğu zaten yavru. Banyo yapan çıkacak mı acaba aralarında? Merak ediyorum arkadaşlar. Belki bir iki tane büyük var. Ama onlar girer yaparlarsa belki yavrular da girebilir. Bakalım, izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. İnşallah yaparlar. Pek yapacağı da benzemiyorlar ama göreceğiz. Evet, arka tepemiz yapacak arkadaşlar. Zaten bir ondan umutluydum. Bu bir girerse hepsi girer arkadaşlar. Evet bakın. Arka tepe girdi. Çoğu girecektir şimdi. Suyun rengini görseniz şaşırırsınız arkadaşlar. Bakın. Büyük kuşlar hemen giriyor.
Büyük kuşlardan ümitliyiz zaten. Bir tane daha dumanlı da girecek. O da büyük bir kuş. Su nasıl bir pislik aldı bir görseniz arkadaşlar. Bitince çekeceğim. Ne kadar pis olduğunu. Erkek dumanlımız da dişi dumanlı girdi. Tabii yavrular korkuyor, hiç görmediler banyo arkadaşlar. Yavrular hiç banyo görmediği için korkuyorlar. Çok da karanlıkta kaldı. Şöyle çeksem biraz. Hayvanlar 6-7 aydır ilk defa banyo yapıyorlar yani arkadaşlar. Nasıl bir pislik çıktı kanatlarından bir görseniz arkadaşlar şaşırırsınız yani. Yavrular da aslında ha, bakın eski ya yaşlı kuşlar biliyor işte. Yavrular da öğrenecek tabi. Yıkanmak iyidir arkadaşlar. Normalde her hafta banyo yaptırmak lazım kuşlara ki temiz olsunlar. Tüyleri güzel olsun. Çabucak yıkandı çıktı. Evet arkadaşlar bakın yıkanan güneşe gidiyor. Güneşte güneşleniyor. Aynı biz insanlar gibi. Biz nasıl denize gidiyoruz, yıkanıyoruz, denize giriyoruz, sonra güneşleniyoruz. Kuşlar da öyle bakın, yavrular yıkanmadığı halde güneşi görünce bakın güneşleniyor. Tabi bildiğiniz gibi güneşte de vitamin var. Bakın bu da tüylerine iyi geliyor. Bakın yıkandıktan sonra bu güneşlenmek de vitamin. O da iyi geliyor. Hani yuva güneş görmeli, ev güneş görmeli. Yıkandı, büyükler yıkandı, yavrular girmedi. Ayakları falan tertemiz oldu arkadaşlar. İşte bu banyonun faydaları, hem hayvan rahatlar psikolojik olarak, hem tüyleri temizlenir, hem pislikler gider, ayakları temizlendi. Bakın şimdi kurulanacak onlar, böyle güneşte falan rahat rahat böyle güneşlenip kurulanacaklar. İnanın var ya, su şu an üzerinde yağ tabakası dolu. Suyun pislendi su.
Hani temizlendi hayvanlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu banyo yaptırmak bence çok önemli. En az haftada bir kere banyo yaptırmanız lazım. Hem hayvanların tüy kalitesi güzelleşir. Hem hayvanlar temizlenir. Hem de siz de böyle oturup tabi vaktiniz varsa keyif yaparsınız. Hani şu an yani uçan kuşlarda biliyorsunuz tüy kuşun silahı. Tüy ne kadar güzel olursa, ne kadar iyi olursa, ne kadar tam olursa kuşun performansı, oynayışı ona göre değişir. Ona göre artar, güzelleşir. Şimdi bakın tüylerini temizledi büyük kuşlarımız. Orada güneşlenip tüylerini kurutacaklar. O tüyler sonra pırıl pırıl olacak. İçine attığımız elma sirkesi ve çamaşır suyundan. Çamaşır suyu yüzünden böyle o tüyleri pırıl pırıl olacak arkadaşlar. Ne yapalım? Havası güzel. Sokağa çıkma yasağı var. Biz de sokağa çıkma yasağına uyup evde kalıp böyle vaktimizi böyle değerlendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Size tavsiyem, siz de yapın bu benim uyguladığım şekilde. Hayvanların tüy kalitesinin değiştiğini, böyle tüy renginin, albenisinin arttığını siz de göreceksiniz. Tabi bunu sürekli yapmak lazım. En az haftada bir kere yapın yani arkadaşlar. Tavsiyemdir. Daha işte bakın yıkanıp yıkanıp girip yıkanıp yıkanıp girecekler. Ben neyse onları seyrede durayım arkadaşlar. Siz de kanalımı takip etmeye, videoları beğenmeye devam edin arkadaşlar bize destek için. Dediğim gibi Instagram sayfası da açtık. Tatar Sedat 34 diye. Oradan da takip edebilirsiniz bizleri. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.